Zaman zaman AYT soru bankalarında da karşımıza çıkan iyonik karakter kavramından bahsedelim. Bir bağ oluşturan atomların elektronegatiflikleri arasındaki farka iyonik karakter diyoruz. O halde bir kimyasal bağ oluşturan atomların elektronegatiflikleri arasındaki fark arttıkça bağın iyonik karakteri de artar yorumunu yapacağız. Hatırlayalım, periyodik sistemde elektronegatiflik aynı grupta periyot küçüldükçe, yani yukarı doğru gidildikçe artmaktaydı. Aynı periyotta ise grup numarası büyüdükçe elektronegatifliğimiz artmaktaydı. Tabii ki soy gazlar hariç. O halde bir bağın iyonik karakterinin fazla olabilmesi için atomlardan birinin elektronegatifliğinin çok düşük, diğerinin ise elektronegatifliğinin çok büyük olması gerekiyor. Dolayısıyla metalimizin elektronegatifliğinin en küçük olduğu, ametalimizin ise elektronegatifliğinin en büyük olduğu bileşik iyonik karakteri fazla olan bileşiktir diyeceğiz. Buradaki örnek vermişiz potasyum florür ve sodyum klorürün iyonik karakterlerini kıyaslayacak olursak metalleri kendi içinde, ametalleri de kendi içinde değerlendirelim. Burada atomlarımızın proton sayılarını vermiştik. Potasyum 4. periyot 1A'da, sodyum 3. periyot 1A'da. Ne demiştik? Metalin elektronegatifliğinin daha küçük olması lazım. O halde elektronegatiflikleri kıyasladığımızda sodyumun elektronegatifliği potasyumdan büyüktür dedik. Ancak biz elektronegatifliği küçük olan elementi istiyoruz metallerde. Dolayısıyla burada yarışı potasyum kazandı. İyonik karakterlik açısından bakıyorum duruma. Dikkatli olalım. Ametalleri de sıralamış olalım. İyonik karakterin fazla olabilmesi için ametalin elektronegatifliğinin fazla olması lazım. Flor ve klorun elektronegatifliklerini kıyaslayacak olursak flor 2. periyot 7A, klor 3. periyot 7A'da bulunuyor. Dolayısıyla flor periyodik sistemin daha üstünde yer aldığı için elektronegatifliği fazla olan ametaldir. O halde flor büyüktür klor diyorum elektronegatiflik açısından. İyonik karakterde dediğim gibi ametalin elektronegatifliği daha fazla olması lazım. Burada da yarışı flor kazandı. O halde metallerde potasyum, yani elektronegatifliği daha düşük olan metali seçmiştik. Ametallerde ise elektronegatifliği daha fazla olan floru seçmiştik. Dolayısıyla potasyum florürün iyonik karakteri sodyum klorürden daha fazladır yorumunu yapacağız. Diğer bileşik çiftimiz için de iyonik karakteri kıyaslayalım. Bakın metallerimiz bu kez aynı. O halde ametallere göre yorum yapacağım. Ne demiştik? Bir kimyasal bağ oluşturan atomların elektronegatifliği arasındaki fark arttıkça iyonik karakter artardı. O halde ametalin elektronegatifliği ne kadar fazlaysa iyonik karakter o kadar fazladır yorumunu yapabiliriz. Dolayısıyla florun elektronegatifliği oksijene göre daha fazla olduğundan burada da kalsiyum florürün iyonik karakteri kalsiyum oksitten daha fazladır yorumunu yapacağız. Tekrarlıyoruz. Bir bağ oluşturan atomların elektronegatiflikleri arasındaki fark arttıkça iyonik karakter artar. O halde metaller için elektronegatiflik az, ametaller için ise elektronegatiflik fazla olursa o bağ oluşturan atomların elektronegatiflikleri arasındaki fark fazla olacaktır ve o bağın iyonik karakteri daha büyük olacaktır.